Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki kalbül müminu hazainullah. Mü'minin kalbi Allah'ın hazinelerindendir. Mü'minin kalbi Allah'ın hazinesidir. Yere göğe sığmam ama mümin kulumun kalbine sığarım. Neden? Çünkü yer gök bir mekandır. Ama bizim bu kalp dediğimiz, yani vücudumuzda o fasulyeye benzeyen et parçası olan kalbin olduğu yerde bir de manevi kalp vardır. İşte o mekansızdır. Ondan dolayı Allah kutsi hadis-i şerifte ne buyurdu? Yere göğe sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım. Evet. Allah-u Teala bundan dolayı kalbimizi her an temiz tutmayı nasip eylesin. Eğer kalbimizi temiz tutarsak kalbinin misafiri olur. Yar her dem sana nazar eyler, seni gafil görür, güzar eyler. Allah günde 70 kere kulunun kalbine bakar. Acaba beni düşünüyor mu? Şimdi düşünüyor mu? Az önce düşünmüyordu, şu an düşünüyor mu diye yar her dem sana nazar eyler. Seni gafil görür, güzar eyler. Seni bakar başka şey düşünüyorsun. Namazda bile öyle değil miyiz? Hemen gönül başka yere gidiyor. Hesaplar, kitaplar, mutfak, yemek ne oldu, temizlik ne oldu, ders ne oldu, iş ne oldu, çoluk çocuk ne oldu, şu ne oldu? Namazda her türlü projeler yapılıyor. Zahirin Allah'ın huzurunda ama kalbin olmaz. Ali Haydar Efendi buyurmuş ya Kuddise Sirri, oğlum Mahmud demiş, bana kendini göster demiş. Böyle yapmış efendi baba. Efendi Hazretleri Efendi yani. Yok demiş, sen bana demiş bir kütüğü gösteriyorsun demiş. Yani bu beden kütük gibidir. İtibar ruhadır. Gerçek insan olan ruhtur. Yarın biz de öleceğiz. Bu dünyaya gelip de kalan var mı? Allah'ın canını almadığı, bu dünyaya gönderip de canını almadığı var mı? Almasaydı en sevdiği Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhunu almazdı. Ama bu dünya bir yok oluş değil. Bu dünya imtihan. Bu dünyanın imtihanının akabinde kavuşacağız. Resulullah'a kavuşacağız.
Allah'ın peygamberlerine kavuşacağız. Çok sevdiğin, o merak ettiğin Ebu Bekirlere, Ömerlere, Osmanlara, Ali'lere, Talhalara, Bilal-i Habeşilere, Musab bin Ümeyr'lere, Hazreti Ayşe'lere, Hazreti Fatıma'lara, Hazreti Meymune'lere. Biz bunları seviyoruz. Biz bunları gerçekten seviyoruz. Ve kişi sevdiğiyle beraberdir. El mer'u ma'a men ehabbe. Üzülme ey Sevban. El mer'u ma'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Allah Teala, Ya Rabbi biz onları seviyoruz. Sevgimiz sureta da olsa lütfen ölmeden bu sevgimizi hakikate tebdil eyle. Şu ayetin sırrına fedhuli fi ibadi, gir kullarımın arasına, vedhuli cenneti, gir cennetime hitabına cümlemizi nail eyle ya Rabbi.